Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile bölümünden hepinize selamlar. Ben Yusuf. Yine bir videodayız arkadaşlar. Ben birkaç gündür video atamama sebebim bayram arası gibi bir şey değil. Şey, nasıl desem, köydeydik. Birçoğunuz da köydeyiz zaten. İnternetimiz yok arkadaşlar bizim köyümüzde, o yüzden orada video atamıyorum. Neden buraya atladın derseniz geçmiyordu ve burada adam atlar dedim. Atlamış zaten. Nerede lan bu? Oğlum çıkar kafanı da. Nerede bu ya? Baksam mı acaba? Şu bizonu alayım arkadaşlar. Bizon iyidir. Tamam, bu büyük ihtimal yarı bot. Buraya adam gelmediyse vallahi gideceğim. Basıp gideceğim. Ben buraya adam vurmaya geldim. Adam yok da. Şöyle bir loot yapalım arkadaşlar. Canlanma kartı falan bulalım, gideriz. Arkadaşlar bir de şey demişsiniz. Mahalleden de diyorlar birkaç tane arkadaşım. Bu kutuların içinden mi ne şey çıkıyormuş. O gizli bir tane odanın kartı. E, arayıp, arayayım mı aramayayım mı? Şu an yani aramayayım çünkü kill sayım adam arkadaşlar. Bu büyük ihtimal bu da yarı bottu. Sağlam ses alamadık. Evet, bir şey yok arkadaşlar bunda da. Ee, bakalım sende bir şey var mı canlanma kartı gibi. Doğru, canlanma kartları alınmıyor. Arkadaşlar bir canlanma kartı alayım. Arkadaşlar uçağın rotası oraya geçiyordu da şey düşündüm, hani şuraya ki adamlar beklemez, direkt buraya atlar kafasıyla ben buradaydım. Yani olmadı. Bizim kafa yanlış çalıştı. Roket alırız. Arkadaşlar güzel vuruşlar gelir mi? He, kar doksan sekiz. Gelir gelir. Oğlum bu kadar bomba ne lan?
Bombacı mülayim miyiz lan biz? Neyse yeter bu kadar bana loot. Bizon kar güzel ya arkadaşlar, bu şey büyük ihtimal sizin dediğiniz doğrudur. Görüyorum bazı kişilerde gizli oda kartı diye bir şey var da. Ee, nasıl desem, nerede olduğunu bilsem yani hep böyle bir yerde çıksa, mesela şeyde de vardı. Militya'da, farmda da falan şey var. Hani bir tane gizli gizli oda kartı var çelikten. Onun gibi bir şey herhalde bu. Ya benim şu an aradığım tek şey, heh. Tamam, ben canlanma kartını buldum. Gideyim. Buradan uçak geçmiyordu. Ya hadi. Hadi bakalım farm'a gidelim arkadaşlar. Farmdan şeyi alalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle bir on yirmi kill bekliyorum bu maçta. Çünkü o Kar doksan sekizde vuruşlar çıksın. O yeter bana. Şöyle yanlışlıkla durduk arkadaşlar. İzlemem. Arkadaşlar ben burada çok konuşmazsam özür dilerim. Boğazım falan kötü. Hem ben maç içinde çok konuşmayı da sevmem. Ee, konuşmayayım. Arkadaşlar bugün saat sekizde dokuzda mı ne şey videosu gelecek, bu videoyu izlerseniz. Ee, kutu açılımı, yani kutu açılımı dedim şey P U B G kutu açılımı değil. Ee, ben kulaklığımı değiştireceğim. Yeni bir kulaklık açılımı yapacağım. Yeni bir kulaklık alacağım. Bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Videonun başında söylemeyi unuttum. Ee, arkadaşlar ben bir de hafta şey başında söyledim videonun. E, bayramda niye video atamadım? Bir benim büyük dedem son nefeslerini verdi o bayramda. Ee, çok teşekkür ediyorum şimdiden başınız sağ olsun diyenlere. Hepinizi seviyorum. Ee, bu maçın güzel geçmesini diliyorum. İnşallah dedemin hatırına güzel geçer. Büyük dedemin. Kimin dedesi yani benim dedem. Benim babamın annesinin babası. Benim benim babamın annesinin babası diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Büyük dedem doksan dört yaşında son nefeslerini verdi. Hadi biz maçımıza devam edelim. Çok duygulandık. Şöyle. Meka buraya mı geliyordu? Bakalım şuraya arkadaşlar. Oha, bölgede burada da mı bir kişi vardı ha? Arkadaşlar Meka'yı çağırayım. Tepeye çıkayım ben bir.
Şöyle arkadaşlar, ben burada şey bir odada yatıyorum ve evde şu an kimse yok. Ee, Denizli oturuyorum. Yani kapı çalarsa bakmak zorundayız. <laughs> Şöyle bakalım. Dışarıda bot görürsem alayım da. Hayır. Ya var ya. Medkit dönelim arkadaşlar. Çok yer kaplıyor zaten medkit. Şunu döneyim hızlıca. Dön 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 dön. Oğlum niye dönmedin ya? Ucunda kapandı. Neyse. Şunun bir lootunu alalım arkadaşlar. Mekamız gelsin. Ya arkadaşlar bunu sakın lootlamayın böyle buradayken. Bu meka düşerken şey yapıyor. Nasıl desem can acıtıyor.
Marked a vehicle.
Kalkalım arkadaşlar. Veya boş ver, kalkmayalım. Şurada küçük bir loot bakayım. M G alırız. Bekleyin arkadaşlar. Bir tane yedim. Tamam. Bunu da çıkaralım aradan. M G'yi alacağız arkadaşlar. M G'siz maç geçmez. Güzelinden M G ayarladık. Güzel ya. M G yirmi dört oynanır arkadaşlar. Oynanır değil mi? Şöyle güzelinden. Şurada bir altı x'imiz vardı değil mi? altı x alabilir miyim? Arkadaşlar ben şurada bir kit döneyim mi? Hem alan açılsın bize. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ben bugün tek video atacağım. Şey e, yani normalde Erangel Livik atarız ya. Yani çok normalde demeyeyim. Arada sırada Erangel Livik atarız ya da tek Erangel atarız ya. E, bugün yarın aman akşam da şey atacağım için atmayacağım. E, dayı.
Lan. Tamam. Yine medkit basalım, yine alan açılsın. Ya arkadaşlar susturucudaymış ya. Ben susturucu kullanamıyorum arkadaşlar. Birçok kişi susturucu kullanamıyordur benim gibi. Arkadaşlar susturucuda böyle pıt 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 çok şey geliyor bana. Şöyle kalkalım. Arkadaşlar bu arada burada şey basarken kalkamıyorsunuz. Gıcık bir şey olmuş bu. Bir de yeni bir detay gelmiş arkadaşlar. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bakın benim kaskım var ama kask ayarından bahsetmeyeceğim. Şey bakın. Bakın burada gördüğünüz gibi şey. Oyuncumun kafası şu şey yani gözükmüyor çanta. Göstereyim arkadaşlar birazdan size onu. Koş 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 babam. Arkadaşlar bu mekanın boyu mu kısaldı? Demin bile manyak hasar aldı robom benim. Şöyle bir tokilere geçiş yaparız. Ha, bakın. Şu kafam var ya. İptal ama inince var. Bunun nedenini biliyor musunuz? P U B G ayarlarından yapılıyorsa arkadaşlar bana söyleyebilir misiniz? Vallahi çok kötü gözüküyor. Hadi birazcık ateş yapayım, adamlara yazsın. Meka nerede? Diğer Meka Doki'de. Hayda. Dur bir saniye. M yirmi dörtle bir bakacağım. Arkadaşlar ping'den gördüm. Neredesin dayı ya? Asıl sorun Meka neresinde? Yok arkadaşlar. Ben şu Mega'yı reload diyeyim, basalım. Ya buradan sonrası Meka'yla mı gidilir bilmiyorum. Çok ses veririz. Ama bas. Yanında küçük pürüzler var. Onları alayım arkadaşlar.
Dur lan. Manyak. Dur bir manyak. Manyak. Nasıl kafa demedin? Tamam. Dayı benle ilgileniyor. Bana bak bir. Şuradan bir bakış atabilir miyim Büyük Toki'ye? Büyük Toki'de değil arkadaşlar. Şuradan geçen birini gördüm ama. Arkadaşlar şu an Meka'da kimse yok. Yani Meka'yı bilmemiş. Bir daha ağrı kesici alayım. Şöyle. Şurada da. Hmm. Arkadaşlar oradan. Hayır. Oy tamam. Aldım bunu. Şöyle. Yok orada başka, tamam. O varmış. Arkadaşlar. Seni şöyle bir çıkarayım. Arkadaşlar boostum full olsun istiyorum. Altınlar. Ya dayı bak botuna. Lan.
Hayır, sokamadım arkadaşlar delikten. Arkadaşlar ben bunlardan geçiş gibi bir şey seziyorum ya. Büyük Toki'yi alırlarsa sıkıntı. Dayı. Dayı. Arkadaşlar o bomba attı da. Nereye gitti o bomba, gören var mı? O bomba attı bir yerlere arkadaşlar da. Ya dakikamı aldın. Şu drop'a bir bakalım. M yirmi dörtten kurtularak artık. M yirmi dört M G güzel de. Şöyle bir A V M verse güzel olacak daha fazla da. Ya A M R de verebilir arkadaşlar. Dın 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 kafasını sıkarım. Arkadaşlar inşallah kimse yoktur da. Dayıcım. Dayıcım ben seni yakalarım dayıcım. Arkadaşlar inip B G'li sprey atsam mı da? Lan. Çok açığım arkadaşlar. Oy arkadaşlar nişancısı var. A V M mi? Arkadaşlar A V M'si var. İşte bu sıkıntı. Arkadaşlar şöyle yürümek istiyorum.
Arkadaşlar meka düşecek de. Adam. Anam. Anam. Geç. Tim. Roketçim bizi buradan kurtar. A V M denedi arkadaşlar iyi ki. Ben de shop'a girmem lazım arkadaşlar. Shop'a girmem lazım. Sen bana şu mermileri bir ver. Ben bir yelek yenileyim. Bak arkadaşlar. Bu alanda M dört oynayacağız. altı X ile oynayacağım bu sefer. Şöyle sen bana bir bundan ver, bir bundan ver, bir bundan ver. Biraz da mermi fazla ver. Tamam. Şu arkadaşlar şuraya bir çıksam. Alan şeylerde bitiyor. Vay vay. Ama benim bir M G şey yapmam lazım. Tamam sonra. Arkadaşlar çok korktum. Manyak korktum. Kardeşim oraya bir molly gider. Az geç. Geç. Hayır o gelmezse geçer. Alırım. Geç. Arkadaşlar. Oh ne yaşıyorum. Arkadaşlar buradan kaçabilirim. Kaçmak değil arkadaşlar mesela. Şuradan bir geçsem alan. Alan yok çünkü. Tamam o büyük ihtimal geçtiğimi gördüm.
Abi sen çok geride kalmışsın ya. Ben burada duracağım. As amanı. Ya arkadaşlar çok kötü oldu ya. Hala alanda değiliz. Alanda, alanda bir yer almalıyım. Arkadaşlar alanı almazsam gideriz. O adam birini aldı arkadaşlar. Önümde sis var. Yahu niye her şey benim başıma geliyor ya? Tamam oradasın. Dayı seni aldığım gibi kaçmam lazım. Arkamdan geliyor büyük ihtimal. Aynen şurada da var. İnip alabilir miyim şurada? Burada inersem. İyiyim benim. Ay. Ya nasıl ya? Arkadan geleni öldüm arkadaşlar. O nasıl ölmedi bu ya? Güzelim maç gitti. Evet arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Saat dokuzda veya sekizde ben canlı e, video atacağım tekrardan. Ama kutu açılımı videosu. Kutu açılımı dediğim şey videosu. Ee, şey kulaklık açılımı videosu. Ve arkadaşlar üçlü öldürüşümüz her zamanki aldığımız klasik. bin dört yüz kırk beş hasar, ana silah M yirmi dört. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Yarın yine bu saatlerde video atacağım Mehmet giderse. Görüşürüz, hepinizi seviyorum. Bay bay.